Herkese merhaba, ben Uğur Ural. Bugün evimizde kullandığımız Ersağ temizlik ürünleriyle bahçemizdeki bitkiler için bir ilaç yapacağız. Bunu da sizler için faydalı olması amacıyla beraber çekiyoruz. Evet, her iki litre suyun içerisine birer kapak ürünlerimizden ekliyoruz. Üzerine su ekleyeceğiz. Burada damla konsantre. on altı litrelik bir tankımız var. Dolayısıyla sekiz kapak damla konsantre ekliyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kapak Ersağ damla konsantre ekledik. Daha sonra genel temizlik ürünümüzden içerisinde kullanılan Rita sebebiyle bir, iki,